Hey dostum uzak dur. Dostum uzak dur. Elinde silah var, lanet olsun.
Beni mi seviyor?
Ah lanet. Poz veriyorum dur. Hua. <laughs> Ah siktir. <laughs> Selamlar sevgili YouTube'umdaki koca yüreklerim.
Dur lan biraz.
Umarım keyfinizi izlediniz. Bugün sizlerle birlikte Squirrel with Gun, yani bir şey bir şey oyun oynuyoruz. Sincap'ız burada. Oyunun nasıl olduğunu bilmiyorum ama çok merak ettiğim bir oyundu. Böyle saçma sapan abur subur oyunları çok seviyorum biliyorsunuz. Umarım keyif alırsınız. Keyif alırsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Yani on bin abone olacağız, hala olamadık. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kick chatinde sizlere çok selam var. Kick'e de gelmeyi unutmayın. Teşekkürler. Play. Save slot. Ben bu oyunu oynamadım. Ne bunlar böyle? Bu save'ler benim değil bu arada. Ha bu. Ha. Ha. Yeah. New game. Let's go baby. Büyük ihtimalle şey var. Hayır sevmiyorum, ne alakası var bu? Seviyorum ya. Bir tane top secret bir şey varmış. Ananı avradını. Aha. <laughs> Oğlum çok iyi lan görüntüleri oyunun. Bir dakika dur. Gel buraya. Öncelikle bir kendimize bakalım. <laughs> Sensitivity'mi ayarlamam lazım bu arada. Bir dakika. Sen sensitivity'mi ayarlamam lazım. Ee, oyunun sensitivity'si. Tamam. Abi kameran nereye gitti? Buradayım. Let's go. Şimdi bizim almamız gereken şey... Oğlum oyunun görüntüleri ne böyle? Bu ne şimdi? Aa. Onunu satarım. Wow! Wow! Ula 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 ula! Ula ne yaparsın? Kuvvetli bir sincapız biz anladığımız kadar. Galiba bunları yaparak sağdaki ve soldaki da. Heh. Oo, o, o. Ne, ne oluyor? Ne oluyor? Operasyon çekiliyor şu an. Katakulliye geldik. Tezgaha düştük chat. Osman abicim iyi geceler. Hoş geldin abi. Nasıl yani? Gerizek.
Hey dostum uzak dur. Dostum uzak dur. Elinde silah var, lanet olsun. Lanet olsun, uzak dur benden. Hey adamım. Lanet olsun. Lanet. He. Ben bu silahla giderim bu arada. Hey guys. Hayır hayır, atma atma atma, yanlışlıkla attım. Uy. Mermi bitti, mermi bitti. Bu ne? Vuramıyorlar ki beni. Vuruyorlarmış. Oh. Take down mı? <laughs> Ya yok artık ya. Oyunun saçmalık seviyesini bir kes. Ula. Ula verin benim şeylerimi. Hmm. Hmm. Hadi gidiyoruz. Aa, bayağı bildim parkur oyunu bu. Bana şeyi hatırlattı. Crash'i hatırlattı. Oo! Double jump. Onu da alabilir miyim? Hop. Double jump yaparken silah yere sıkıyor. Onun şey... Aha. Hop. Bu ne? Max reload enerji. Aa, mermini fullüyor bu sende varken. Okey. Bir dakika, orada bir yer var. Orada bir şey var, onunla gidip alıyorum. Kıçımı nasıl sallıyorum?
Evet, evet PlayStation ikide çok vardı. Thank you canım. O sol, solda büyük var. Onu almaya gideyim mi? Gitmem lazım galiba onu almaya. Dur ama bu ne? Aa, silahımı değiştirdim. Dur onu almaya gideyim de. Peki biz niye böyle manyakça şeyler yapıyoruz? Ve bu ortam niye böyle lavlı mavlı? Dın dın. Ah! Ah! Az daha düşüyordum. Kendinden çıkıyor mu zaten bu? Hop yedim. Let's go. Şarkılara bak abi, delirsin. Sana vurunca ne olacak? Oha! Lan! En baştan mı? Tamam, problem değil. Zaten aldıklarımız şu anda cebimizde arkadaşlar. Tekrardan bir şey toplayalım. Bunlar ne deniyordu tam ya? Ne deniyordu bunu? Unuttum lan şunun adını. Nasıl olabilir böyle bir şey? Palamut ha, palamut tamam. Uğur'um hoş geldin canım. Hallettin mi? Motherfucker. Motherfuck, motherfuck. Çıp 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 çıp. Shift mi? Ha, diyor ki böyle bir şey yapacaksan diyor. Silahını atmak zorundasın diyor. Okey. Oğlum bayağı bu bildiğin şey bu. Hop! Lan! Tamam bağırma, sakin ol ya. Şurada ne oynuyorsun sanki ya? Niye bağırıyorum ya? Şuradan şuraya atla ya. Evet buradan buraya atla ya. Oh! Kontrolleri bir tık zor. Ya harbi yani Elden Ring zorluğu var. <laughs> Hop! Ah! Aha buradaki fındığı da alalım. Hop aldık. Şimdi ne yapacağız? Oradan mı? Şuradan mı? Şuradan çıkacağız galiba arkadaşlar. Silah atıyorum burada. Galiba buradan dümdüz yukarı çıkacağız. Değil mi? Aha.
Bu kadar basit. Evet. Ohio kentinde yine insanlar güzel bir havada koşu yapıyorlar. Ve bilin bakalım bu semte kim geldi? Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızda. Ne oldu ya Zeynep? Gitmeni anladım da hakkınızı helal edin mi? Araba var lan. Araba var lan. Lan bu arabayı istiyorum. Bu arabayı istiyorum. <laughs> dört yüz tane istiyor. on iki tane var. Yok yirmi dokuz tane var bizde. Milletin evindeki palamutları mı çalacağız? Save game. Save lan. Back. Oo, tuk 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 tuk. Araba, araba chat. Hedefimiz araba. Sonra ev. Sonra bir eş. Sonra bir aş. Oo, tuk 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 tuk. Aç kapıyı. Lan evin içinde niye lav var ya? Evin içinde niye lav var oğlum? Ha şey, gemiden atlama sahnesi. Tamam, ayıkamadım. Beyefendi palamutunuz var mı acaba? Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Abi kokuçiko. Okopoçi. Oo. <laughs> Hadi palamut ver bana. Bana birazcık palamut ver. Ben çok tatlı bir sincapım. Hadi bakalım. Bana palamut ver. Adamın boynunu mu kırdık lan biz? Ananı avradını. Afinigo. Aha. Aa palamut. İyi misiniz? No, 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 no. Sakin ol, sakin ol, bir şey yapmıyorum. Teyzemin koşuşa bak. Ben de bir boynunu kırdım. Ne oldu? Aa, bana bir beni mi seviyor? Aa! Poz veriyorum, dur. Hua! <laughs> Ah siktir. <laughs> Dur lan bir daha zıpla bakayım. Hobaley. Hobaley. Hop hop. Ne oldu? Gıdıklandı mı? Dur bekle, daha fazla gıdıklayacağım seni şimdi. İzle şimdi. İzle şimdi. Evet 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 evet. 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 Lan yukarı çıkamıyorum. Adamın kıçında kaldım. Abi ben gidiyorum. Allah'a emanet. Gelme, takip etme beni. Görüşürüz. Görüşürüz.
Ya bir evin içinde niye lav var ya? Tam bırak bırak peşimi sapık. Sapık. Ben sincaplardan hoşlanıyorum. Karşı eve gideceğim ben. Beşirim hoş geldi. Kilitli burası. Benim araba almam lazım ya. Aa yukarıda bir şey var. Bu ne? Hadi tut bakalım tut. Hop. Patlayacak. Galiba bilmiyorum. Patlıyor mu lan o? Kaçıyor tamam. Patlamıyormuş. Çift şeyimiz yok. Save. Aa burada save şey yapıyoruz. Mallarımızı buraya save'liyoruz. Mu? Yok. Aa yok. Tamam yok yok. Ulan dün şuraya gitmem lazım benim ya. Düzgünce bir parkur yapıp oraya yürümem lazım. Bakalım becerebilecek miyiz? Çetim. O pencereye çıkmam. Ananı satayım ya. Sucuklu ekmeğim hoş geldin. <laughs> Lavlı eve atsak tüpü patlar. Ya bu evde durum bu ev aha. Aha. Beyler kolay gelsin. Ne oluyor ya? Ne oluyor lan? Lan! Niye sıkıyorsunuz oğlum sincaba? Aa bana sıkıyorlar. Manyaklar. Hop. Hadi bakalım. Patlatalım mı? Tamam dur patlatırız şeyden tüpten mi? Tamam tüpü patlatırız. Şu arabayı istiyorum. Bir tane Ferrari'miz olmasın mı ya? Aha şey var lan. Büyük ceviz. Büyük ceviz veriyor mu acaba şey? Mesela bu kaç veriyor? Ha bu vermiyor ki. Bizim miniklerden toplamamız lazım.
Hmm. Aha. Aha. elli tane elli şey yok. Arabaya kaç istiyordu ya? Palamut palamut. Arabaya on iki tane istiyor. on iki tane büyük verirsek arabamız olacak. Hedefimiz araba, tamam mı? Bir arabamız olsun. Nasıl? Abi gerçekten kontrolü çok zor ya. Büyükten on iki tane olması lazım. Yiğidim hoş geldin. A S bebişim. Aha. Vallahi yaptık be. Oh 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 oh. Topla palamutları. Ne bu? altı tane yok, istemiyorum. Bu ne? Abi silah alsak mı? Silah alalım bence. Ha, harcama yaptım chat. Yapacak bir şey yok. Çünkü şunu vuracağım. Aha yatak. Aldık. Aa, camı kırıp dışarı çıkabiliyor muyum? Let's go be. İşte bu be. <laughs> Siktir. Motherfucker motherfuck. Süper kahramanın işi yaptım bir de. Ee bir şey verdim. Uzi var. Uzi verdi. Nanayı. Yürü lan. Eşoğlu eşek. Tamam. Nasıl para kasacağımızı öğrendim. Merhabalar. Hey dökül bakalım palamutları. Evet evet işte böyle hanımefendi. Evet. Milleti soymaya da başladık. Hey sen. Onunu satayım. Ben arabayı alırım bu şekilde. Seha. Hey. Hey dostum. Hey. Hey. Hey hey. O, ne oluyor lan?
Dur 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 dur. Hayır. Thank you. Tamam bakalım burada büyük palamut var mı? Merdivenin altında büyük palamut mu var? Bu abim niye ölmüyor ya? Bunun farklı bir olayı mı var? Bu niye bir şey olmuyor buna? Sana niye bir şey... Sana niye bir şey olmuyor lan? Aa galiba God moda şey açmış. Neyse güle güle. Şu evin altında palamut var dediniz. Gidiyorum ve onu arıyorum. Brrr. Nerede? Arkadaşlar oraya girmenin bir yolun... Aa, aa. Nereden girebiliriz oraya? Bence evin içinden giriliyor oraya. Dışarıdan girilmiyor gibi geldi bana. Çok basit olurdu. Bu niye kırmızı? Oo! Ne bu? Et bu. Lan niye çağırmıyorsun lan? Et yapıyorsunuz burada. Dağılın lan. Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Oh. Oh. Sizi bir soyayım da şimdi görün bakayım. Nerede benim silahım? Ağırlığı kırmızı yere at. Tamam onu da denerim. Aa, ayağım karıncalaştı şu anda. Çok kötü ayağım karıncalaştı. Kafamda bir şey var. E niye bu patlamadı? Acaba tüpü bir dakika. Tüpü alıp oradan söküp. Anladın mı? Yok.
Daha yüz yirmi ikideyiz. Kaç istiyordu arabaya? Çekten fındık mı çıktı? Aha. Hey dostum. Para verin. Para verin. Oğlum size niye bir şey olmuyor ya? Bunlar bir şey olmuyor. Daha güçlü bir silah lazım dendi. Tamam. O zaman şu evi bir çekleyelim komple. Hadi devam edelim eve. Bu ne? Vazo. Şey değil. Burada bir şey yok. Birisi geçiyor içeride. Aa tuvalet. Aha. Bir dakika şu ne? Gelme lan. Aa! Eşoğlu. Gelişimde de çok iyi bu arada. Hop. Arabaya kaç çiziyordu? Etleri servis yapacağız. Tamam, orasını anladım. Şunu anlamadım. Bir dakika dur. Heh, bu ne? Bu patlayan bir şey gibi geldi sanki. Deneyeceğim bunu. Oo! Aha! Büyük verdi bana. Tamamdır. Tamamdır. İbo'sum benim. Dikkat et kendine. Buyurun efendim. Tamam. Sevindim. Ne oldu yani? Yanlış yere. Vallahi hiç uğraşamayacağım şimdi servis yapmaya bunlara ben. Fıt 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 fıt. Şu büyük şey alacağım. dokuz. Son üç tane kaldı bu arada. Son üç taneden sonra artık arabamız var. Bütün şehri gezebileceğiz. Acaba şehrin büyüklüğü nedir? Çünkü bu koşarak falan olmaz yani. Ay ağzına tüküreyim senin ben ya. Tane daha mı lazım gerçekten?
Son bir tane kaldı. Burada şemsiyelerden minikleri alabiliriz. Baksana orada falan bir sürü şeyler var. Bayağı açık dünyası var oyunun. Hmm, vıcık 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 vıcık. Şuradaki patlayıcıyı da alayım da ben. Net lazım olacak bana. Hem altın hem diğerinden aynı anda belirtilen sayıda toplaman lazım değil mi? Yok. Birisinden olsa yetiyor diye anladım ben. Ya ben öyle anladım. Aa bu ne? Aa, ölüyorduk lan. Bu ne acaba? Bunun bir olayı var mı? Yok galiba. on iki tane lazım. Büyüklerden lazım bize chat. Nereden bulacağız? Şu eve girelim. Buraya girebiliyoruz mu böyle? Bu abi sıkıntılı bir abiye benziyor biliyor musun? Bizi dövebilir. Abla ne haber? Hadi bakalım. Hop hop. Hadi bana para ver. Palamut ver bana. Hadi bana palamut ver. Hadi ne olursun bir palamut ver bana. Hadi bakalım bir palamut ver. Bir palamut. Palamut. Palamut ver lan. Ver lan palamut. Hani patlatacak? Patlattık ya tüp bir tane. dört yüz palamutu daha rahat toplarız. Hoş geldin oğlum. Bilmiyorum ki. Bulamadım. Buranın girişini de bulamadım. Çok zor. Buralara... Aa. <gasps> Bizim buraya girmemiz lazım. Bizim bizim buraya girmemiz lazım. Vallahi dilenci değilim. Bir palamut istiyorum sadece. Aa ortada bir şeyler var. Yok anasının gözü. Oha. Oha hocam. Lan sincaba da tank. Hocam. Ananı satayım. Bismillah. Yok emenin gözü. Lan. Lan.